Değerli dostlar, Manavgat Demirciler'den herkese merhaba. Şu anda Demirciler Mezarlığı'ndayız. Demircilerin tamamı yanmış ve mezar da yanmış. Çok üzüntü verici görüntüler. Evet, mezarlık tamamen yanmış. Burada bir tarih var, geçmiş var. Aslımız, neslimiz burada yatıyor. Demirciler Mahallesi Manavgat'ta adeta haritadan silinmiş dostlar. Görüntüleri görünce yüreğimiz sızlıyor. Cümle kurmakta zorlanıyoruz. Ağaçlar da zor durumda. Bu görüntüleri görünce üzülmemek elde değil. Umarım Manavgat'ın üzerindeki kara bulutlar bir an önce biter, eski günlerine kavuşur. Burada sadece kırlangıç sesleri var. Dostlarım, Allah kimseye bu görüntüleri bir daha yaşatmasın. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.